Evet. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir satranç videosuna hoş geldiniz. Siyahlarda oynuyoruz. Bu ülkeyi bilmiyorum çünkü siyah beyaz Endonezya. üç yüz otuz bir mi? Hala mı üç yüz otuz bir? Neyse. Ya dediğim gibi arkadaşlar çok kötü rakipler geliyor. Hani ben çok mu iyi oynuyorum? Yok, ben de çok iyi oynamıyorum ama hani boşa vezir koyanlar olsun, boşa kalesini koyanlar olsun. Yani pek keyifli olmuyor. Benim bir şekilde bu puana dikkat etmem lazım. Ben bunu buraya gelirsem film düşer. Of. Hiç sevmediğim oyun türü. Buradan atımı gelişip boştaki piyona baskı derken alalım. Piyonumu alacak. Boşta piyon. Evet, boştaki piyonu aldı. Sıkıntı yok. Şuradan piyonunu isteyelim. Bu fili kaçacak çünkü bunu burada kıstıramayız. Tak tak yapsak. Oradan tak yapsak. Saatte on olmuş. Kaçta başlamıştım ben? sekiz buçuk, evet. sekiz buçuk neşesi yok demiştim. Saat on olmuş. on neşesi var ama şu an. Keyfim yerine geldi. Şuradan fil açıkta hemen rok atabiliriz. Hmm. Peki. Aa, bu kötü oldu galiba. Evet, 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 evet. Bayağı kötü oldu. Zorunlu hamle gibi bir şey. Neyse, şuradan veziri ister şeyler yaparım artık. Vezirini isteyelim. Alırsa alalım. Tamam. Vezirleri kırıştık. Rokumuz bozuldu.
Şu atı şuradan çıkıp da buradan kale desteği. O kale desteği işimize yaramaz. Şuradan piyon açalım. Benim bu atım çok sallantıda. Dediğim gibi hem rakibe çok yakın hem boşta duruyor. Şöyle getirelim. Tamam, piyon yapımızı düzelttik şurada. Şöyle bir piyon yapısı yaptık. Şuradan veziri kaçıralım. Tamam, hem atı hem veziri tuttuk. Şu atı gelişme planım vardı ama şu an bu piyona baskı yaptı. Bu at burada kaldı. Şununla piyonumu koruyup daha sonrasında atla bir şeyler yapabilirim. Ya şuradan şah çeksem. Yok, boş yere şah çekmeyelim arkadaşlar. Piyonu tutmak yerine sürsem mi? Tutmak yerine hayır. Tutmak yerine sürmeyeyim çünkü bu kaleyi buraya getirmem iyi oldu. Önündeki şu piyonlardan kurtulmuş oldu. Çünkü buradan fazla bir hareket imkanı yoktu kalenin. Daha açık bir alana getirdim. Atları kırışmalı mıyım? Atları kırışalım. Şuradan bir şah çekelim. Şunu şöyle getirip buraya inebiliriz veya tarlaya inip piyon toplayabiliriz. Şöyle yapalım. Bu atı hala çıkartmadık ama. Oo, sıkıntı bir hamle. Şöyle beyaz kareye gelelim. Ay şey, siyah kareye gelelim. Beyaz fil olduğu için. Çünkü siyah fili burada ne yaptı öyle? Peki. Alırsa fili düşer. Ha, şurayı mı açmak istedi acaba?
Şöyle bir tarlaya inelim biz arkadaşlar. Tarlaya inmeyip de şuraya mı insek? Başta bir buraya inelim. Ay, o işimize yaramaz ki bu. Yanlış hamle yaptık. Yanlış hamle yaptık. Evet, evet fili de düşmedi. Neyse fili istekte, kalesi istekte. Bu kale her ikisini de tutamaz. Ya böyle gelip onu tutacak. Doğru. <laughs> Kaçabilir. Atımızı tutan bir filimiz var. Oo, bir saniye. Ben onu oraya gelsem. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben bunu buraya geleyim. Hem piyonunu isteyeyim, hem filin önünü açıp kalesini isteyeyim. Şah çekti. Bu dediklerimi yapamadım. Ve film düştü. Ama mat var. Mat var. Tek hamlede mat var. Mat. Eller havada mat. Ellerimi bıraktım. Ve şahmat. Bu ilk oyun muydu? yedi dakika olmuş ilk oyun. Bir oyun daha oynayalım. Bu Fransa. Evet. Renkleri belli olmasa da. Evet, bu çoban matçısı. Bunlar şuradan fil açar. Buradan vezir açar. Şuradan ee, mat etmeye çalışır. Düşük elolarda bundan çok var arkadaşlar. üç yüz elli olalım bari ya. Elomuzu üç yüz elli yapalım. Ben bu atı buradan kaldırmadığım sürece hiçbir şey yapamayacak. Acemiler genelde o atı oradan kaldırıyor. Ne bileyim, boştaki piyonu almak için falan. Hatta şöyle hızlıdan kısa rok atıp bütün planını çöpe atabiliriz. Atabilir miyiz? Hiç sıkıntı yok. Hiç mi? Hiç sıkıntı yok. Vezirle alalım. Piyonları bozmayalım. Güzel, vezirleri kırıştık. Şahımı orada pek güvende hissetmedim. Şuradan böyle bir istek olabilir belki. Belki şuradan. Hmm, şöyle G beş sürüp G beş kaplumbağa G beş sürüp de piyon yapısını bozmayı deneyebilirim.
Galiba o iyi olacak çünkü rok attı o tarafa. Böyle bir G beş kaplumbağa yapalım. Ben buradan isterse bunu alırım. Piyon yapısını bozmak zorunda. Kaçabilir. Bakalım. Şuradan destek verelim. Şöyle gelebilir. Alırım. Şuradan atı çıkıp da ikinci kale desteği. Piyonlarım çok geride kaldılar. Kaleleri arka satırdan dizmem lazım. Şöyle bir şey. Belki, belki. Evet, süre öndeyim. Görülmedik şey. Bakalım ne hamleleri var. Şu hamlesi var ve bu hamleyi hiçbir şey yapamıyorum. O yüzden hemen almam lazım. Şuradan hem piyonunu isteyeyim. Hem de şöyle arkasına kale desteği çıkıp şuradan belli başlı oyunlara girebilirim. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Şuradan dediğim gibi alayım boştaki piyonunu. Daha sonrasında buraya gelemem. Şuradan fili kovarım. Bu siyah fil ama şu an şahıma bakamaz. Ha. Şöyle yapalım. Şuradan fili isteyelim. Ama ha. O kalem düştü. Evet. Yanlış oynadık. Yine yanlış oynadık. Ne yapacağız? Kaleyi vereceğiz anne. Şuradan filini isteyelim. Hadi ya. Çok güzel oynamıştık ya. Hiç oralara bakmadım. Aklımdaki planı yapacağım diye. Oraları hep unuttum. Yine de deneyelim arkadaşlar şansımızı. Pes etmeyelim. Bunu buraya çekelim.
Şu hamlesi var. Yok. Benim atım da var. Evet. Pek hoş olmadı ya. Neyse. Neyse, moral bozmayalım. Şu filini alsam mı artık şuradan? Alayım. Çünkü burayı açar. O da güzel olur. Şuradan iki piyonunu da isteyelim. Şu hamlesi var. Onu kesmek için hemen bir C üç, C üç mü burası? Evet, C üç. Şöyle alırım. Şah temposuyla bir tane daha alırım. Filmi istedi. Hiç sıkıntı yok. Şuradan şah çektim. Oraya geldi. Şunu alırsam filmi alacak. Piyonumu da istiyor. Piyonumu da korumuş oldum. Filmi alırsa alırım. Şuradan bir şah çekelim. Rakibin iki kalesi var. Benim tek kalem var. Piyon sayımız bilemiyorum şimdi, hesap sayamayacağım. Şuradan şahı olay mahalline yaklaştıralım. Tamam, buradan bir geçer piyon. Galiba bir geçer piyon yapacağız buradan. Şöyle. Çok güzel. Tamam. Şöyle. O piyonu da tutalım. Aa, vurursam nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Şöyle şöyle mi? Hızlı düşünmeye çalışıyorum. Beraberlik. Beraberliğe ne dersin? Olmaz dedi. Şuradan bozalım orayı. Burayı bozmak da hiç işimize gelmeyecek arkadaşlar.
Kalesine çünkü yani yer açmış olacağız. bir, iki, üç piyon. bir, iki, üç, dört, beş piyon. Evet, işleri iyi gitmiyor arkadaşlar. Maalesef. Şu an kayıp konumdayım. Terfiye gidiyor. Şunu sürsem. Onu da süremem ki. Şunu şöyle yapayım. Alırsa sürme şansım olur. Almadı. Kalesini isteyeyim. Tempo kaybettireyim. Üstelik piyonuma destek çıkayım. Vezir çıkacak. Ve şu kareyi tutacak. Evet. Kaybettik. Belki pat yapar. Belki mat etmeyi başaramaz. Yine de şansımızı deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Hızlı oynamam lazım. Belki de süresi bitecek. Belki de. Yapma, yapma, yapma. Mata gidiyor burası. Burası mata gidiyor. Hadi on beş saniyede mat edemezsin. Şöyle. Ah, mat mı? Mat mı? Mat, mat. Mat, evet. Aha. Yok, mat. Şahmat. Neyse, kaybettik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.